Bu bir türkü. Toprak çanaklarda güneşi içenlerin türküsü. Bu bir örgü. Alev bir saç örgüsü. Kıvranıyor. Kanlı kızıl bir meşale gibi yanıyor esmer alınlarında. Bakır ayakları çıplak kahramanların. Ben de gördüm o kahramanları. Ben de sardım o örgüyü. Ben de onlarla güneşe giden köprüden geçtim. Ben de içtim toprak çanaklarda güneşi. Ben de söyledim o türküyü, yüreğimiz topraktan aldı hızını. Altın yeleli aslanların ağzını yırtarak gerindik, sıçradık. Şimşekli rüzgara bindik kayalardan. Kayalarla kopan kartallar çırpıyor ışıkta yaldızlanan kanatlarını. Alev bilekli süvariler kamçılıyor şaha kalkan atlarını. Akın var, güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz.'' Güneşin zaptı yakın. Düşmesin bizimle yola. Evinde ağlayanların gözyaşlarını boynunda ağır bir zincir gibi taşıyanlar. Bıraksın peşimizi kendi yüreğinin kabuğunda yaşayanlar. İşte şu güneşten düşen ateşle milyonlarla kırmızı yürek yanıyor. Sen de çıkar göğsünün kafesinden yüreğini. Şu güneşten düşen ateşe fırlat. Yüreğini yüreğimizin yanına at. Akın var, güneşe akın. Güneşe zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. Biz topraktan, ateşten, sudan, demirden doğduk. Güneşi emziriyor çocuklarımıza karımız. Toprak kokuyor bakır sakallarımız. Güneşimiz sıcak, kan kadar sıcak. Delikanlıların rüyalarında yanan o an kadar sıcak. Merdivenlerimizin çengelini yıldızlara asarak, ölülerimizin başlarına basarak yükseliyoruz güneşe doğru. Ölenler dövüşerek öldüler. Güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok onların matemini tutmaya. Akın var, güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. Üzümleri kan damlalı kırmızı bağlar tütüyor. Kalın tuğla bacalar kıvranarak ötüyor. Haykırdı önde giden, emreden. Bu ses, bu sesin kuvveti, bu kuvvet yaralı aç kurtların gözlerine perde vuran, onları oldukları yerde durduran kuvvet. Emret ki ölem, emret. Güneşi içiyoruz sesinde coşuyoruz. Coşuyor. Yangınlı ufukların dumanlı perdesinde mızrakları göğü yırtan atlılar koşuyor. Akın var. Güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. Toprak bakır, gök bakır. Haykır güneşi içenlerin türküsünü, haykır. Haykıralım.